Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben OMERINHO. Bugün herkesin umursamadığı, hiç kimsenin öğretici video falan çekmediği fakat oyunlarda çok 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 büyük öneme sahip olan destek hero'larından Sona'yı öğreneceğiz. Sona nasıl oynanır? Nasıl koridorda durmamız gerekir? Püf noktaları nelerdir? Bunların hepsini bu videoda bulabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Let's go. Yeteneklerimizi anlatarak devam edelim arkadaşlar. Bu kısmı çok uzun tutmayacağım. Çünkü öyle ahım şahım zor bir yeteneği yok. Fakat dediğim gibi çok etkili hero'lar, oyunu domine edebilecek hero'lar. Gerçekten destekler bu oyunda önemli, çok önemli hatta. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şöyle ilk skill ile başlayalım. Birinci skillimiz şöyle bir çember veriyor bize. Bu çemberin içinde e, en fazla iki rakibe büyü hasarı veren bir e, damage veriyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bastım. Bakın e, rakibime ekstradan hasar verdim. Düz vuruşumdan daha çok vurmuş oluyorum. Öyle düşünün. E, eğer bu çemberin içinde takım arkadaşlarımız varsa o takım arkadaşlarımıza da bir sonraki saldırılarını güçlendirerek onların da büyü hasarı vermesini sağlayan bir skill arkadaşlar. Şöyle bakın, basıyorum takım arkadaşlarımın yanında. Onların da altında mavi çıktı gördüğünüz gibi. Bu da onların bir sonraki saldırılarını güçlendirmesi demek. İkinci skillimize devam edelim. İkinci skillimiz arkadaşlar can iyileştirme ve kalkan skillimiz. Bu çember içinde, yine şu alan içinde kendi takım arkadaşlarımızdan kim varsa ve biz de dahil olmak üzere hepsinin canını yeniliyor ve üç saniyeliğine iki yüz doksan sekiz hasar emebilen bir kalkan veriyor. Bu tabi levelden levele farklılık gösteriyor. Fakat şöyle göstereyim, bakın şunu bastım, tüm takım arkadaşlarımın üzerinde e, kalkan çıktı ve canlarını arttırdım arkadaşlar. Buna ben de dahilim. Üçüncü skillimize devam edelim. Üçüncü skillimiz hızlandırma skill arkadaşlar. Bu skill beş saniye boyunca hareket hızı sağlıyor bize ve takım arkadaşlarımıza. Yine bu çemberin içinde kim varsa, bakın basıyorum, arkadaşlarımın da arkasında böyle bir koşma işareti gibi bir efekt çıktı. Bu böylelikle ben ve takım arkadaşlarım yüksek derecede hızlı koşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Fight'lara girerken, fight'lara çıkarken bu skill'i kullanabilirsiniz. Ultimize geçecek olursak ultimiz şöyle bir hat veriyor bize arkadaşlar. Bu hat üzerindeki hangi rakip, yani kaç tane rakip varsa onlara büyü hasarı veriyor ve ekstradan bir saniyeliğine tüm rakibi stunlıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın rakibin üzerinde şöyle attım, onu böyle stunlıyor ve büyü hasarı veriyor arkadaşlar. Skill'lerimiz bu kadar.
Pasifimizle devam edelim arkadaşlar. Pasifimiz şu şekilde. üç temel yetenek kullandıktan sonraki ilk saldırıyı geliştirerek ekstradan büyü hasarı veriyoruz rakibimize. Bu düz vuruş da olabilir. üç tane yetenek kullandıktan sonra düz vuruş da atabiliriz ya da yetenek de kullanabiliriz. Bu rakibimize ekstradan hasar vermemizi sağlayacak. Şöyle bir püf noktası var. Son kullandığımız skill'e bağlı olarak bundan sonraki kullandığımız skill veya düz vuruş farklı farklı özellikler sunuyor bize arkadaşlar. Bunu size direkt hero üzerinde anlatacağım. Şöyle bakın. üç defa sallıyorum. Bastık skill'lere ve üç defa doldurduktan sonra ben en son koşma skill'ine, yani hızlandırma skill'ine bastım. Bakın etrafım mor oldu. Mor bir çember içine dönüyorum. Bu mor çemberin anlamı şu. Diyor ki bu üç defa skill kullanmışsın sen ve üçüncü skill'in, yani en son kullandığın skill mor olan skill, yani hızlı koşma skill'ini kullanmışsın. Bundan sonra yapacağın temel saldırı veya yetenek sana şunu katacak. Rakibi iki saniyeliğine yavaş yüzde altmış beş oranında yavaşlatacak. Eğer ben bu üçüncü skill'i, şu can verme skill'ini kendi ve arkadaşlarıma, arkadaşlarımın canını arttıran skill'i kullanmış olsaydım bu etki şöyle değişecekti. Hedeften alınan hasarı üç saniyeliğine yüzde elli oranında azaltacaktı arkadaşlar. Ben üçüncü skill olarak şu birinci skill'i kullanmış olsaydım bakın etrafında bu defa mavi bir çember çıktı. Bu mavi çemberin, e, hitabı şu. Bir sonraki temel saldırımız bize verilen hasarı arttırarak, karşı rakibe verdiğimiz hasarı arttırarak yüz bir büyü hasarı ekstradan vermiş olmamızı sağlıyor. Yani üçüncü skillimiz en son hangi skill'i kullandıysak dördüncü vuruşumuz, düz vuruşumuz veya skill kullanmamız rakibe ekstradan en son kullandığımız skill'e bağlı olarak hasar veriyor veya stunlıyor veya bize kalkan veriyor. Evet, biraz enerji depoladıktan sonra oyuna geçtik arkadaşlar. Ee, Jinx'in supportluğunu yapacağım. Böyle dürtelim biraz. Gel abi. Koridordayken dikkat etmemiz gerekenler, minyonlara dokunmamaya çalışacağız arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Ha, sıçra attı. Manyak. Minyonlara biz dokunmuyoruz ki A D C'miz minyonlardan gold kasabilsin. Gel gel, daha bunlar bizi tanımıyor kanka. Gel vur. Bizim hasarımızın tadına bakmamışlar. Benimkiler beni tanıyor. Bunlar beni tanımıyor.
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Şu an Blitz direkt çekmeye odaklanmış. Dürt abi. Çıkarım. Öldü. Ormancı geldi. O bana fokus. Sen onu alırsın. Yetişemedi bana. Süper. ikide iki geldi oradan. Şu alır mıyız bunu da?
O da çıkar. Hadi. Süper.
Ve süper acısız.
üç sıfırla başladık koridorda. üç tane asistimiz var. Zaten support'un görevi asist almak. Şöyle minyonlara dokunmamaya gayret ediyoruz ki gold'umuzu kasabilsin A D C'miz. Zaten koridordaki en büyük amaç A D C'yi kastırmak, onun da oyunu taşımasına vesile olmak. Şöyle base'imizi atalım.
Fıtı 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 fıtı.
Base'den dönerken üçüncü skill'imize basarak hızlı bir şekilde minyon kaçırmadan koridorumuza geri döndük. Yalnız bu hala artistlik peşinde. Neyse biz de çok artistlenmeyelim. Mid kulesine saldırıyorlar. Ultim geldi. Bilgin olsun kanka. Aa, ters oradan gelirsen ölürsün yalnız. Ben ölmem. Atmayacağım ulti, vazgeçtim. Bunu atarım. O seni dondurursa ben de onu dondururum. Ah be, ulti tam olmadı da. Canımız az, manamız da az. Cana bak. Çıldırmamak elde değil. Ben şuradan gidip denerim ya. Deneyeceğim. Ölebilirim. Risk alıyorum. Bakalım burada eğer şu çalın içinde base atıyorsa alırım. Atmıyormuş. Kulenin gold'unu alalım. Yaklaşıyorlar zaten şu an. Base attılar onlar. Aslında düşürürüz ha kuleyi. Süper. Yalnız öyle gidersen ölürsün, yapma. Ben çıkarım. Birincisi ne yapıyorsun? Ee, hiç gitme. Buse gel buraya. Hah. Hiç gitmeye gerek yok.
Fıtı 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 fıtı.
Yetiştim derken ikide iki koridordan geldi. Önemli değil. Yine A D C'ler, A D C'de kaldı killer. Master Reis burada. Gel abi. Hızlandırmaya bastım. Sen de hızlandırayım gel. Alırız bunu. Tüh.
Çık lan a**ımın gözü, çık çık.
Kör oldum. Sen al. Hiç vurmuyorum ben. Son çırpınışlar zaten bunlar. Süper. A D C'mize killlerimizi salıyoruz. Ve oyunu taşımasına yardımcı oluyoruz derken kill'i ben aldım. Önemli değil. Bu kaçıyordu. Onun için direkt birinci skill'i attım. Hasarımın da bu kadar fazla olacağını düşünmüyordum. Gerçekten hasarı çok fazla olan bir hero sona. Blitz geldi.
Burayı zorlamasak daha iyi aslında. Bu sattı mı? Ne yaptı bu? Aa. Üstünlüğümüz var. Gel abi can basayım ben hepinize. Herkes sokulsun. Ben can basarım. Biz de base'imizi atalım. Ya da dur. Onlar base atana kadar biz buranın korumasını üstlenelim. Çünkü kulenin canı az. İki kişiler alırlar kuleyi. Bizim canımız da çok şey değil. Şurayı biz koruyalım. Tabi bakın minyonlara vurmamdaki neden? Kimse yok koridorda. Şimdi base atabiliriz.
Fıtı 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 fıtı.
Yetiştim. Pek de bana bir şey kalmamış ama. Neyse. Gel ben size can basayım. Onlar benim yavrularım.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Ben onlara can basıyorum. Bak hemen sokul abi. Sokul, can vereyim size. Gel. Hah. Baksana Wukong'un da hoşuna gitti. Hiç yanımızdan ayrılmıyor bak. Yalnız burayı zorlamasak iyi olur. Ultiyi boşa attı o. Master Reis. Süper. Şu an sayıca üstünler bizden. Ondan zorlamayalım dedim de bizim A D C'mizin hasarı tam yerinde. Jinx gerçekten güçlü bir hero. Onun da öğretici videosuna kanalımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sayıca neredeyse aynıyız. Ama kule altı bir tık sıkıntı. Jinx'i aradan çıkardılar. Wukong kaç kardeşim kaç. Orada base atılır mı? Wukong da öldü. Oyun görüşü ya. Gerçekten Wukong bir tık geri. Şöyle rahat. Şurada biraz daha durayım. Can vereyim kardeşime. Ondan sonra base atarız diyeceğim de şunu alayım. Şu yukarıdakine de bakayım. Bir de ejdere de bakmış olurum o ara. Şöyle görüşümüzü atalım da pusu falan yemeyelim. Aynen abi ejderdeler.
Gel, A D C de geliyor. A D C ile beraber kafayı koyarsak çok süper olur. Dur. Şimdi evet süper. Dal abi, dal dal dal. Jinx de geldi. Bunu da çıkarırız. Ultim duruyor hala. Onu da sabitlerim. Derken o kill bende kaldı. Önemli değil. Onu da alın. Süper abi. Gördüğünüz gibi takım zamanlaması, takım uyumu bize galibiyeti getirecek bu oyun. iki sıfır dokuz'a gidiyoruz. dokuz asistimiz var. dokuz asist demek bir destek için çok güzel bir skor demek. Hiç ölmememiz de bunun cabası zaten. Dediğim gibi arkadaşlar oyunda büyük öneme sahip destekler, fakat hiç kimse basit hero'lar falan filan diye önemsemiyor. Base atalım biz.
Fıtı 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 fıtı.
Şöyle cam basayım, gel abi. Atmadım sıçrayı. Süper. üçte üç. Aha ultim var. Bunu da sana aldırtırım ben. Süper be. dörtte dört ve katliam geldi arkadaşlar. Tüm takımı öldürdük. Böyle support'a zaten şu an A D C halinden bayağı memnundur. Çok güzel şekilde kendisine yardımcı oluyoruz. Zaten görevimiz de bu. Bunun için de üste çıkmıyoruz tabii ki de. Şöyle devam et abi. Yalnız şu an yine sayıcı üstünler. Bir tık geri çekelim arkadaşlar. Gel. Yine A D C'miz dürter de. Bu sattı. Ben de kaldı ki. Bayağı A D C'mizin hasarı oturdu. Lan beni çektiler. Beni çekmelerinin cezasını iki kille ödediler. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Onu öğrenirler yavaş yavaş.
Fıtı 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 fıtı.
Geldim, yettim abi, devam et. Hop. Oyun yüzde seksen oranında bitti arkadaşlar zaten. Adamlardan üç kişi de ölü. Ama Wukong bakın değişik bir adam olduğunu söylemiştim. A D C'miz de bir tık sattı. Gel abi gel, ne yapıyorsun gel. Ne yapıyorsunuz? Wukong da ayrı bir kafa yaşıyor. Bakın ne yapıyor, bak nerede dolanıyor bak. Oyun bitecek burada. Adam orada ne yapıyor? Biz geri çıksak iyi olur Buse, gel. Çünkü adamların hepsi doğuyor. Hepsi doğdu şu an. Bir kişi tek hariç. Gel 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 gel. Şuradan canımızı alalım.
Wukong Reis ne yapıyorsun? Ha, bunu kesiyorsun. Süper. Velet önemli tabii canım. Veleti kesmezsek oyun taşıyamazsın yani oyunu. Şu an güçlendin, git dal beş vs bir hadi. Sen ne yapıyorsun? Şöyle bir dürtelim. Geri çekilelim. Ha, Wukong nerede? Bak şimdi fight çıkacak burada. Wukong yine aşağı gitti. Hah, daha yeni geliyor. Bak ne yaptı. Dur dur ölme lan. Hop. Bizimkilere de alıyormuşsunuz. Devam et abi. Devam et. Devam et. Devam et. Süper. A D C'yi korumak odaklıyız biz. Nereye kaçacaksın ki? Bak sıçram da var. Hızlandırma da var. Atayım. Atmadım. Alırsın abi. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Mid'den bitirelim abi. Bitti zaten oyun. O yukarıdaki base atsa da yetişemez. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.